Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf coğrafya ders kitabı sayfa 154'teki uygulamayı yapacağız arkadaşlar. Uygulamamız nüfus piramitlerini okuyorum isimli uygulama. Aşağıdaki nüfus piramitlerini inceleyerek ülkelerin nüfus özellikleri ve gelişmişlik düzeyiyle ilgili çıkarımlarınızı noktalı yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Ve bize iki tane nüfus piramidi vermiş. Birincisi birinci ülke, diğeri de ikinci ülke diye yazılmış. Baktığımız zaman arkadaşlar piramitlere çok bariz fark var. Birisi işte geniş tabanlı, üst kısmı dar, içe göçük bir nüfus piramidi. Diğeri ise dar tabanlı, orta kısmı ve üst kısmı, orta kısmı özellikle geniş, üst kısmı da nispeten geniş olan bir piramit arkadaşlar. Bunları özellikleriyle ilgili, gelişmişlik düzeyiyle ilgili çıkarımlarımızı yazalım. Şimdi ilk piramite bakıyoruz arkadaşlar. Geniş tabanlı dediğim gibi bu doğum oranının nüfus piramidinin tabanı geniş. Bu da doğum oranının oldukça yüksek olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. Doğum oranı çok fazla. Aynı zamanda genç nüfus oranı da fazla arkadaşlar. Doğum oranı fazlaysa, eğer çok fazla bebek ölümü de yoksa genç nüfus oranı da fazla olur arkadaşlar. Yani burada da genç nüfus oranı fazla. Piramidin üst kısmı dar. Bu da yaşlı nüfus oranının düşük olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. Yani ölüm oranının da henüz istenildiği kadar düşmediğini gösteriyor bize. Yaşlı nüfus oranı da düşük. Baktığımız zaman gelişmişlik düzeyiyle ilgili şunu söyleyebiliriz. Bu piramit özellikle ekonomi ve sağlık alanlarında gelişmekte olan bir ülkeye ait arkadaşlar. Henüz yeterince gelişmemiş ama gelişmekte olan bir ülkeye ait diyebiliriz bu piramit için arkadaşlar. Birinci ülke bu şekilde yeterli olur herhalde arkadaşlar. İkinci piramite, ikinci ülkeye bakıyoruz. İkinci ülke nüfus piramitinin tabanı dar. Ne demek oluyor dar olması demek? Ve gittikçe daralıyor dikkat ederseniz. Üst kısma doğru biraz daha genişliyor. En alt, en dar kısım. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar tabanı dar olduğu için doğum oranının düşük olduğunu söyleyebiliriz ve azaldığını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğum oranı gittikçe azalıyor. Piramidin orta ve üst kısmı geniş olduğu için de orta yaş ve yaşlı nüfus fazla. Yani ortalama yaşam süresi de uzundur diyebiliriz burada arkadaşlar. Piramit özelliklerini bu şekilde söyleyebiliriz. Gelişmişlikle alakalı arkadaşlar bu piramit başta sağlık ve ekonomi alanlarında olmak üzere tabii birçok alanda muhtemelen aynı ama özellikle sağlık ve ekonomi alanında sağlık neden biliyoruz arkadaşlar? Çünkü ortalama ömür oldukça fazla görünüyor burada. Yani yaşlı nüfus oranı oldukça fazla. Burada ortalama yaşam süresinin uzun olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı da bu ülke sağlık ve ekonomi alanlarında oldukça gelişmiş bir ülke olması lazım arkadaşlar. Yani ikinci ülke gelişmiş bir ülkeye ait bir piramit arkadaşlar. Uygulamamızın cevapları bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalanırsınız. Derslerinizde başarılar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.